Bu birazcık size birazcık tanıdık geldi mi? Bu sizce size birazcık tanıdık geldi mi? Evet. Anladığınız gibi bu bir Among Us'a benziyor. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Güzel, çok iyi bir şey yapacağız. Tek şey like atmayı unutmayın arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Gülüşüm yapamıyorum. Ben hani böyle çok garip. Benim hobi gülüşüm var ya. Yine yapsam acaba? <laughs> Lan olmuyor. <laughs> Neyse. Birazcık hasta, birazcık hastaymış gibi olduğum için gülemiyorum. Onun için arkadaşlar öksürüyorum onun yerine. Onun için o gülüşümü bu videoya yapamayacağım için tek yapacağım şey like, her like'a ben abone oluyorum. Evet arkadaşlar, bu oyunda yine bir Backrooms. Bu arada password neyse. Bu sunucular ne? Evet, o oyunlara katıldığımızda onlarla oynuyoruz. İlla bu tabii zorunlu oyuna katıldım. Bu aslında Backrooms, he, Backrooms. Ama Backrooms çok gerçekçi böyle. Çok gerçekçi. Neyse arkadaşlar, böyle join yapıyoruz. Mesela ben şimdi katıldım. Böyle mesela join yaptım. Start diyeyim. Start start start. Ama tabii <laughs> oyuncunun böyle yapması gerek. Şurada Ace'i var. Ace'i ne? Bir şey var. Yapılamıyor ki. Ana hiçbir şey yapılmıyor. Hadi ya. Ha, bu arada arkadaşlar haberiniz olsun, bak şu an ben oyuncuların yanında böyle ne oynadık yazıyor. Mesela bu bilgisayar. Ben telefonla oynamıyorum arkadaşlar. Ben tabletle oynuyorum ama telefon göstermiş. Adam attı mı lan beni? Neyse. Evet, şuna katılalım. Ya bu da password istiyor ya. Bu illa kod istiyor. O zaman nasıl katılıyor diğer oyuncular? Hep de bir kişilik var. Şöyle güzelce. Ya, ha, tamam. Neyse buna geleyim. Abi niye herkes atıyor? Böyle şeyler var mesela öyle falan filan. Şunu ben geleyim. Beni niye atıyorlar bunlar? Atmayın acaba. Oh, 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 ne demek? Çok garip. Ben geldim. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Start diyeyim. Start diyeyim. Start. Start. Bu arada klavyem niyeyse garipleşti. Ama ben klavye alışamadım ya. Neyse. Ne oluyor? Bir şey dedi. Teleport. Bekleyecek miyiz acaba yoksa ışınlanacak mıyız? Bekleyelim. Herhalde şu bu arada başkan. Ben şu an tablette, bilgisayar, bilgisayar, tablet ya da telefon. Uuu, başlayacağız. Herhalde. Heh, başlıyor muyuz? İyi. Başlıyoruz. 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 Bu arada Ey ay ro u u ay oy oy ay u ay oy oy ay u ay oy ay u ay u o pşu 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 u. Ne demek acaba? Bir dakika. Ben az önce Beatbox yaptım.
Neyse oyunumuza girdik şimdi. Burada da Acaba canavarlar olacak mı? Bay Backrooms çok iyi. Ana kapı çaldı. Ama bizim kapı değil. <laughs> Burnum niye bu kadar garip? Neyse bir şey oluyor. Bu arada oyunda dört kişi var gerçekten değil mi? Evet. Şu anda girdiğim zaten sunucu bu. O da yani. Yani o da aslında o da o da. Pardon sunucu diyorum.
Camera rolling.
Kamera rolling mı?
Action.
Action. Ne oluyor lan? Lan? Oha! Ne oluyor?
Cut. Cut.
Adamı korkutuyoruz.
That was good, guys.
Adam burada bir şeyler diyor.
I'm taking wide angle and we're done, alright?
Ana ne oluyor lan?
Yeah.
Ama bunlar bizim oyuncular mı yoksa?
Uh, a little.
Ana oha bir şey oldu, düştüm. Annen düştüm lan. Ana. Şöyle bir şey teori vardı. Biz böyle bayıldığımızda böyle uyandığımızda Backrooms'tayız. Oha! Hah, ne oluyor? Ne oluyor? Oyun hata girmiş olamaz umarım. Ne oluyor? Ana ıslık çalıyor. Oyun bu arada bayağı iyi. Ana burada bir şey var. Ana bir şey oluyor. Anlayamıyorum. Ana evet fik şurayı. Herhalde ıslık çaldı. Islık çalma özelliği var. Beraber mi gitsek ya? Hep adam bizi takip ediyor da ben de takip edeyim bari. Oyun çok garip. E, koşunca bayağı ekran sallanıyor. Kafamı döndüremiyorum. Umarım canavarlar yoktur. Umarım canavarlar yoktur. Nereye gidiyorsunuz? Adamlar var. Burada adamlar. Neredesiniz lan? Oraya kayboldu. Kaybolmayın. Kaybolmayın durun. Ana orada bir şey oluyor. Bekleyin. Lan. Bir ses geldi. Lan ne oluyor? Lan. Lan ne oluyor? Ah! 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 Lan durun durun. Lan geliyor. Ah! Kaçtı. Hayır. Öldürdü lan beni. Lan ne oldu anlayamadım ki. Ana o deli deli robot geldi. Tekrar olmaz mı ya? Hayır başına bir dedim hayır ya. Herhalde yeniden restart yeniden tekrar ne vardı? Yine bir ben arkadaşlar bir odaya e, katılıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an e, oyuna giriyorum. Pardon boğazım <laughs> yutkunum, boğazım da ağrıyor ya. Yutkunamıyorum onun için boğaz bir yutkunuyorum boğazım ağrıyor. Neyse şimdi <laughs> başlıyoruz. Oyuna geldik. Oyuna yeni animasyon olacak herhalde. Ya da olmayacak ama çok uzun sürecek. Daha neymiş P C Polar'da Studio hani gösterdiğinizi biliyorum. Yok Sherwin Brim Game Studio. <laughs> Oyun çok iyi. Ana güldüm. Güldüm valla. Neyse. Dur dur şöyle mi? <laughs> Ha, oldu. Vallahi oldu. Gülebiliyorum. <laughs> Hey, hey. Bu arada ses benim tabletimde ses özelliği nerede lan? Ses özelliği nerede? Ana bulamıyorum. Lan tabletimde bir yıllık tabletimin nerede olduğunu bilmiyorum. Şöyle onca zamandır.
Camera rolling.
Ses özelliği nerede lan bu tablet? Neyse.
Action.
Aynen aynı. Yine aynı.
All right, cut, cut.
Ne oluyor ya?
That was good. That was good, guys.
Oyun oynuyorlar herhalde.
Yeah, that was good.
Bu adam da bir şey diyor. İtecek mi acaba o beni?
I'm thinking we get a wide angle and we're done, all right?
Herhalde herkes aynısı oluyor. Bir şeyler diyor.
Okay, how much? Uh, a little more.
Bir şey dedi de ben de geri gittim düştüm. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Bana bakıyor lan bu. Bana mı bakıyor? Lan ne oluyor? Ha, koşma özelliği var. Koş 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 koş. Diğer oyuncular nerede? Ana sadece o var. Sadece o var. Bu ne ya? Ya bu kafamda ne oluyor ya? Kafamda ne oluyor? Nerede lan bu? Oyuncu gitti. <laughs> Orada. Herkes kendi kafasıyla e, tokalaşsa ne olacak? Ne oluyor anne? Niye oraya baktı? Ah! Ya durmadan bir şey çıkıyor. Önüne durmadan bir şey çıkıyor. Lan adam nerede? Heh. Yani oraya doğru git diyor da. Orada bir canavar var. Onun için korkuyorum. Ha, o robot. Deli robot. O bizim salak robot. Bak yine aynısı oluyor. He, yoruluyoruz herhalde. Lan. Heh, tamam yan yürüyordu. Da. Ana gelmedi lan o sar. O robot gelmedi bu sefer. Ya da yanılıyorum. Nazar değmez inşallah. Allah'ım nazarlardan koru. Adam kaçıyor çünkü. Kaçma. Kaçma. Eyvah yoruldum. Yürü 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 yürü. Aslında bütün enerjimi bir, bir şey kovaladım. Ne oluyor lan? Ses geldi. Aslında bunun levelleri de var da bir dakikam yetişir mi bilmiyorum. Ama fotoğraf özelliği de var. Çekebilir miyim acaba? Neyse koş koş koş, adam kaçtı. Kaçma, dur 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 dur. Beni niye bekliyorsun? Niye geri gidiyorsun? Bir şey yok mu lan burada? Ana yok. Islık geldi. Ya ne yapıyorsun ya? Ya, ya önümde durup gidiyor ya. Ben gidiyorum. Ya ben mi çalıyorum? Ben mi çal? He ben çalıyorum şimdi. Pardon özür dilerim. Rıp. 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 Bir şey mi diyor lan o? Bana bakıp duruyor ya. Ya ben vallahi koşamıyorum abi, özür dilerim de. Beni de bana takip ettiriyorsun. Nerede lan bu adam? Bir şey yapıyor da. Niye sallanıyor bu? Niye sallanıyorsun? Burada bir şey yok ki. Burada bir şey yok ki. Ama el freni de var ama el freni sana tutuyor. Bu adam ne yapmaya çalışıyor?
Üf, bu adamdan korkmaya başladım. Bir şeyler yapıyor. Ama fotoğraf çekiyor. Beni de çek, beni de. Beni de çek, beni de. Beni de çek, beni de. Beni de. Adam fotoğraf çekiyor. Ben de çekeyim. Hop. Ana fotoğraf. Fotoğraf özelliği, fotoğraf. Neyse ben gidiyorum. Abi gelmiyor mu ya? Üf, abi gelmiyor herhalde. Islık çalıp duruyorum yanlışlıkla. Tuşlara basıyorum çünkü. Koş koş koş. Her şeyi tek başıma hallederim kardeşim benim. Artık kendin çözeceksin her şeyi, üzgünüm. Ana oradan bir şey mi geçti lan? Hah! Çok hızlı koşuyorum. Abi neredeyim ben? <laughs> Tövbe estağfurullah. Eyvah, gördü beni. Gördü beni. Hah! Ama yoruldum. Yardım et. Bakmıyorum. Geliyor mu? Gelme. Gelme. Eyvah, yine geliyor. Koş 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 koş. Kaç. Islığa tıklayıp duruyorum. Yorulacağım şimdi. Lan yardım et. Ah! Arkamdan geldi. Oyun çok garip. Neyse restart derim. Şimdi restart özelliği var. Yes. Ana Robux'luymuş ya. Robux'luymuş. Keşke Robux olmasaydı. kırk Robux. Bayağı pahalı. Bir Robux turu. Başka bir ben e, odaya gideyim arkadaşlar. Lütfen bekleyin, evet. Devam. <coughs> Ne oluyor lan benim sesime? <coughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Niyeyse çıkamıyorum şu an. Şu an niye çıkamadığım için. Videonun sonuna arkadaşlar, çünkü çıkamıyorum. Tek yanlış şey like kısmını unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü çıkamıyorum arkadaşlar. Her like daha ben bu haberden çıkarım ve siz bu oyundan daha iyisiniz. Bu bak daha iyi Backrooms. Ee, Backrooms'ta yandınız. Ne diyorum lan ben?